Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oyun yani New Online Multiplayer oynuyoruz. New Etiket Online Multiplayer oynuyoruz. Ve arkadaşlar levelim altı. Yeni arabaya geçmeme çok az kaldı. Yanımda Kılıç var.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Hoş geldin Kılıç.
Hoş bulduk.
Şimdi şöyle hemen girelim arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen salak olmaya başladım.
Ve evet arkadaşlar geldik şu an. Ben arabadan indim. Normalde böyle doğutmuyor size. Şöyle bir çalıştıralım. Heh.
sekiz tane mi koko var?
Abartma Kılıç.
Ama burada sekiz tane gösteriyor.
Ya öyle değil. İki tane olacak. Çalışsana lan. Ha şöyle. Of. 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 Of of of. Şimdi şöyle bir yola çıkalım. Kılıçla alalım. Evet arkadaşlar kılıç da geldi şu an. Şöyle bir stop edeyim hatta. Geri ineyim.
<clears throat>
Neredesin Kılıç?
Lan benim arabam niye böyle?
Nasıl?
Ha tamam.
Geri düzeldi sen. Neredesin sen bakayım?
En ta buradayım. En baş.
Bakayım. Ama ben niye göremiyorum?
Haritadan baksana.
Haritadan bakıyorum zaten.
Ee ya ya.
Ne oldu?
Çok uzak.
Dur bekle. Ya şu arabayı bir çalıştır. Heh, tamam.
Trafik var.
Bende de var da. Şimdi bakayım bir.
Ay senin ben.
Ha tamam, gelirim ben ben oraya.
Oğlum biz böyle üç kişiyiz.
Ha evet. Sen evlerin orada mısın?
Yok.
İleridesin. Tamam geliyorum. Sen sadece bekle tamam mı? Bekle tamam mı?
Kardeşim burada
Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Şurada herhalde o. Yardır. Ama biz böyle çıkamayacağız. Şöyle oha! Uçuyorum. Tamam. Sakin. Geri yardır. Ne oluyor? Ya bu gözlemlemeden çık. O yavaş, sakin, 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 sakin.
Bu niye açık ki? Lan yavaş. Böyle bir çıkalım arkadaşlar. Yalnız Tofaş'ım bok. Ay çok iyi ya. Lan kamera. Geliyorum Kılıç. Yavaş sakin. Neyse direkt şuraya ışından. Tamam.
Neredesin?
Geliyor. Allah bismillah. Yavaş sakin. Sakin ol. Sakin ol şampiyon. Kılıç olduğun yerde dur. Sen nasılsın? Sen evlerin orada mısın? Neredesin? Araban hala Tofaş değil mi? İyi. Ay yavaş. Ha bu musun? Bu musun?
He evet.
Tamam. Beni nasıl görüyorsun sen? Siyah mı?
Sarı.
<laughs> Hadi gel. Aziz Allah ezan okunuyor.
Aziz Allah.
Kalkayım şöyle. Azal kerim al. Azal kerim al. Ben camlarımı açacağım. Açılıyor, açılıyor.
Lan ben kırmızıları yazıyorum.
Gel beni takip et. Sen beni takip ediyor musun? Edeceğim. Ya gel gel. Kafada ne? Sen nereye gittin?
Arkandayım.
Ben niye göremiyorum?
Arkadan bak.
Yavaş gel yavaş. Abartma. Kafe burada zaten. Allah.
Ben suya gidiyorum.
Gitme o zaman.
Benim arabam yetişmiyor.
Oğlum aynı arabalar. Şöyle şuraya götünü sokabilirsem.
Hayır. Vites yap.
Yap. Yavaş kalkarsın. Ha, tamam. Benimki böyle oldu. Stop edip ben şurada kahvemi içeyim.
Lan iki vites yapacağım ya.
Zıpla. Adam.
Suya girdin.
Sen neredesin Kılıç?
Eve gidiyor.
Çayımı içeyim ben de.
Allah Ekber.
Arkadaşlar sesleri gelmeye başladı. Kalkayım bakayım ben şöyle. O, oğlum. Gel çay kahve içeceğim.
Ama
Hadi çek benim yanıma.
çekeyim ya.
Yavaş yavaş. Yavaş beni ezme.
Yavaş. Ha, düştü, arabaya düştü. Yavaş, sakin. Nereye gidiyorsun? Dön oradan. Kırmızı jantlıyı. Kırmızı şortlu.
Tamam.
Oğlum. Bok gibi sürüyor. Gel. Gel hadi.
Bizim var.
Ya. Tamam bırak oraya bırak. Frene bas full. Bas full.
Basıyorum.
Tamam. İn, stop et gel.
Nereden iniyoruz?
Stop et. Aşağı inme var bak.
İttirdim.
Tamam aşağı inme var.
Ya uydurma. Ha gördüm.
Heh gel. Öpüşeceğiz şimdi. Çık buraya. Otur.
Ben zıplayarak.
Gel hadi. Ya o öküz. Nereye zıpladın? Hadi lan.
Nasıl oturuyorsun?
Otur. Bak orada indiğin gibi oturma yeri var. Heh, çay iç. Nasıl gidiyor hayat?
Ee,
Hmm. E, ne zaman kalkam?
bir saat sonra.
Abartma. Oğlum bacaklarımız burayı deliyor.
otuz dakika.
Hadi kalkam ya.
Ne? <laughs>
Sıkıldım oğlum, ne yapayım kalkam.
Ben çay içiyorum valla. Tamam.
Gel hadi gel.
Hadi. Benim arabaya.
Bin.
İniyorum arabama.
Zahmet oldu. Çalıştırabiliyorsun. Çalıştıramadım. Çalıştı mı?
Tamam.
Çalış artık. Tamam.
Hadi görüşürüz gençler.
Kanka oradan değil, düz gideceğiz yalnız. Fabrikaya gideceğiz oğlum. İleride fabrika. Yavaş sakin. Ya götümden vurdu ya. Buradan gidiyoruz. Oğlum aş arkadan giriyoruz. Kılıç merhaba. Arabayı araba öldür. Aha hediye kutusu var. Benim bu. Ben arabayı bir garaja sokayım fren kısmına. Ne oluyor? Tamam.
Araç nerede?
Gel şu garaja bir sokam. Bir yürüyem ya.
Nereye yürüyeceğiz?
Hep.
Gel benimle gel.
Ben rastgele.
Hangisine koyarsan koy, garaja koy. Tamam, beni takip et sen. Bak sinyal yakarak gidiyorum. Nereye döneceğimizi bulursun, tamam mı? Hadi yürü sen. Zaten gideceğimiz yer şurası.
Arabayı
Tamam. Gel bak. Dağlardan gideceğiz.
Aa,
Yanlış yere döndüm. Malsın çünkü. <laughs> Çalıştıramadım. Heh, gel. Vallahi yavaş. Takip et beni. Ediyor musun?
oğlum daha ileri gidemiyorum ben.
Malsın.
Araba sürmeyi bilmiyorum.
Yavaş yavaş. Ay hayran. Köprünün oradan gideceğiz. Ne yapıyorsun sen aşağıda? Allah ben de düştüm. Çık lan. Vallahi çık. Yavaş sakin. Araba ne oldu? Arabayla konuşuyor abimiz. Lan niye?
Hayır çıkıyor.
Dağa çıkacağız zaten biz seninle. Gelsene.
Ben çıkıyorum zaten.
Sen çıkıyorsun zaten. Arkadaşlar ben şunu alıp da geleyim. Arkadaşlar onda da düzelttim her şeyini. Geliyor mu? Geliyor mu? Neresi? Yavaş. Sakin. Kasmıyor artık. Sakin. Öküz! Dağa çıkacağız bak. Dağ yolu var orada. Geri gel. Burada. Nereye gidiyorsun? Önden sen çık. Ben seni izleyeceğim. Önden çık sen. Oradan değil. Ya bak. Ya oğlum sen kaçıncı viteste gidiyorsun? İkiden beşe mi takıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaldı orada. <laughs> Yeniden de o. Heh. Gel.
Yukarıda doğdum.
Yemin et. Az.
En yukarıda mı doğdun?
Evet.
Dur bekle, ben de oraya gelebileceğim mi? E aşağı ineriz. Daha yolundan şöyle yardır.
Ben seni bekliyorum çay kahve içelim.
Bekle bekle öküz bekle. Al geldim. Oğlum arabalar taşın içine giriyor.
Gidiyor.
Araba mı gidiyor? Ben varım çünkü içinde. Araba kendiliğinden gidiyor. Arabalar iç içe girdi ama.
Gel kahve içelim.
İndim ben. Nerede içeceğiz kılıç? Şurada.
Şurada.
Nerede? Sen neredesin? Ne in otur. İyi, hayat nasıl gidiyor?
Oğlum ben ne olsun?
Buraya oturamıyoruz, gel gidelim. Ben sevmedim burayı.
Şunu oturalım.
Oturabiliyoruz mu?
Oturalım.
Tamam gel gidelim. Tamam çalıştırdı. Düt düt mü? Gel. Önden geç. Önden geç. Oradan değil. Yeniden doğ. Oo, bir sürü yol var. Şu
Ben niye içeride
içeriden daha iyi değil.
Ne?
İçeriden daha iyi değil mi? Tamam o zaman kamera değiştir. Tamam hadi gel.
İki vites yaptım.
Yavaş. Sakin olun ilk önce. Beşe tak, beşe. Beşe tak. Taktın mı? Tamam yürü. Ben bir şey olmaz zaten biliyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gittin lan? Oğlum yavaş. Sakin git. Sakin. Vallahi sakin git. Arabanın içine sıçtın ya. Abo! Kız sen beni takip et. Sen beni takip ederken daha iyi sürüyorsun. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş. Yavaş, yavaş. Kayıyor, kayıyor. <laughs> Aşağı mı düştün sen? Dur geliyorum. Şuradan şöyle arkadaşlar. Geliyorum. Yuvarlanarak da olsa geldim.
Allah bismillah. Geldim. Park yerindesin. Garaja sokan mı?
Kız gelmiş.
Gel garaja sokan. Garaja sokan videoyu bitirelim. Gel. Diğer videomuza da burada başlarız hemen.
Binaların önünde daha fazla park görevi bulabilirsiniz.
Park mı ettim bize?
Benim tabii.
Bu nasıl bir park? Ama oyun bug'lı olduğu için. Etiket Tofaş. Şey ama. Geldin mi? Ne yapıyorsun? Patinaj çektiriyor şerefsiz arabaya. Tabii çektiriyor. Yavaş! Lan gel artık!
İçine gir.
Ben duvarın içine geçmiyorum değil mi?
Ne videoyu kapattık.
Neyse o zaman.
Gelin.
Abone olup like atın. İçime gelin. Ya götünü bir çek.